Merhaba arkadaşlar, sosyete de kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. E, Emanet dizisinin başrol oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'ın e, harika fotoğrafları geldi. Arkadaşlar ben de bu kanalıyla sizler için videomu da düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sevgiler diliyorum. takipte kalın.